Pendik tren istasyonundayım. doksanlı yıllar Ağustos ayı. Şentürk'ü bekliyorum. Ankara'dan gelecek. Ve buradan birlikte beraber tatile gideceğiz. Herhangi bir yere, yerde kararlaştırmadık. Nereye gideceğimiz belli değil. Nihayet Şentürk indi ve elinde koca bir valizle, valizin içinde bir tane çadır. Çadırı varmış. En sonunda nereye gidelim, nereye gidelim diye düşünürken bir karar verdik. Marmara bölgesinde herhangi bir noktaya gözümüzü kapatıp elimizle işaretleyeceğiz ve oraya gideceğiz. O da tabii ki Şarköy çıktı. Neyse, pulumuzu pırtımızı topladık, kıyafetlerimizi aldık, otogara geçtik. Oradan otobüsümüze binip Şarköy'e doğru hareket ettik. Nihayet Şarköy'e varmıştık. Güzelce çadırımızı kurduk. Ondan sonra denizimiz tam deniz kenarıydı, böyle iskelesi var önünde, ufak bir iskele. Şarap fabrikasının yanı, kimse yok, kimse de ses çıkarmadı. Ondan sonra otobüsümüzde harika geldik Şarköy'e. Kimse sesini çıkarmadı. Gayet rahat bir şekilde kampımızı kurup çok güzel eğlendik. Yüzdük, güneşlendik, midye çıkarttık. Akşamda midyeleri hapur küpür yedik mangal ateşinde ve gece oldu, vurduk kafayı, yattık. Uyuduk ve sabah olduğunda bir sesle irkildik. Cırt diye bizim çadırın kapısı açılıverdi ve içeri bir kafa girdi. Aman, ödümüz koptu. Kim kimdi bu? Bir baktık ki bizim Özkan. Özkan gelmiş, bizi Şarköy'de bulmuş. Ya dedik, Özkan nasıl bizi buldun? İşte gittim. Önce İstanbul'a gittim Ankara'dan. Amerikan konsolosluğunda işim vardı. Vize çıkarmaya çalışıyor bu arada Şentürk. Ee, Amerika'ya gitmek için vize başvurusunda bulunuyor. Böyle de grand tuvalet giyinmiş. Elinde James Bond çanta falan. Ondan sonra bizi gelmiş bulmuş. Tabii formata uymuyor. Neyse biz de hadi gel dedik, kahvaltı etmeye gidelim. Acıktık falan. Benim canım da aşırı yumurta istiyor. Sabah yumurta yemeden duramıyorum. Neyse, güzel bir kahvaltı salonu bulduk. Ee, orada güzel bir kahvaltı ettik ama bizi öyle bir karşıladılar ki Sanki pop yıldızıyız yani. Ulan dedik, ne güzelmiş bu Şarköy'ün halkı. Bizi ne güzel karşılıyorlar falan. Hatta hesap bile vermek, vermeye kalktık, istemediler. Cüzi bir miktar bıraktık falan. Anca onu aldılar. Yok siz bizim misafirimizde şöyle böyle. Ama girdiğimiz her yerde böyle ilgiyle karşılanıyoruz. İlgi, alaka. Faytona bile beleşe getirdik yani. Öyle bindik. Meğer sonra anladık bizi bunlar esnaf maliyeci zannediyormuş. Özkan'ın bu çantası ve grand tuvalet kıyafetleri oldukça işimize yaradı. Adamlar bizi maliyeci zannediyorlar. Tam tamamen bir menfaat ilişkisiymiş meğersem bu yaptıkları. Biz de artık sayılı günler güzelce eğlendik. Şarköy'de harika vakitler geçirdik. Çadırımız da oldukça konforluydu. Ve gitmeye karar verdik. Otobüsümüze atlayıp İstanbul otobüsüne gidiyoruz. O sırada otobüs durdu ve üç yolcu daha aldı. Bunlardan biri imam, bir tane küçük kız on dört, on üç on dört yaşlarında, bir de ondan bir iki yaş büyük abisi. Neyse bunlar otobüste tam bizim arkamıza oturdular. Bu arada kız konuşmaya başladı. Ondan sonra bir şeyler geveliyor, gülüyor falan filan. Hoca da okumaya başladı. Hoca da Arapça bir şeyler okuyor, kitabını açtı falan. Biz arkada bunları dinliyoruz. Kız da hoca, hoca diye sesi falan değişti. Küfür etmeye başladı hocaya. Ağza alınmadık küfürler falan ediyor böyle. Hoca yapma hoca, başlarım hoca, senin var ya ben bilmem ne bilmem ne yapayım hoca falan diye söylenmeye başladı. Biz tabii acayip tırsıyoruz. Kızın sesi falan değişti. Bu arada kızda kehanetler falan olmaya başladı. Kız böyle beş numarada oturan yolcu. Sen karından ayrıldın. İşinden de ayrıldın. Hayatın kaydı. on iki numaradaki abla. Kocan seni aldatıyor falan diyor böyle. Biz bütün otobüs halkı, ön, arka tarafta oturanlar falan hepimiz ön tarafa geçtik böyle. Şoförün arkasındayız. Onlar ta arkada. Hoca okuyor. Okuma hoca, sus hoca diye bağırıyor falan. Şoför, möför hepimiz böyle şoföre iyice sokulduk. Bir panikle İstanbul'a gittik. Böyle çılgın bir macera, Şarköy macerası yaşadık. Ama oldukça tırsmıştık. Bir hafta boyunca da kendimize gelemedik. Nihayet yolculuğumuz, Şarköy maceramız böylece sonlanmıştı. En sonunda rahat bir nefes alabilmiştik. İşte bu da böyle bir anım. Saygılarımla.